Arkadaşlar, ben Baltalı Gamers. Bugün sizlerle Clash of Clans'te 999 tane golem ile saldırı yapacağım. Bu nasıl olacak? Nasıl mümkün olacak? Nasıl mümkün kılacağız? Xmod Games adlı program ile. Bu programı kullanabilmek için cihazınızın rootlu olması lazım. Sadece gerekli olan bu. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, programda askerleri oradan programdan ayarlıyorsunuz. İstediğiniz kadar ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz askeri ayarlayabiliyorsunuz. Fakat bu askere sizin de sahip olmanız gerekiyor. Onun dışında programda bir de bu askerleri nasıl kullanabiliyoruz? Mesela Sandbox Attack diye bir şey var. Onu açıyoruz. Arkadaşımızın köyüne ziyaret et yapıyoruz mesela. O da bize saldırı olarak görünüyor. Biz de o seçtiğimiz askerler ile saldırıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi askerin seviyesi sizin askerinizin seviyesine bağlı oluyor ve sizde olan askere bağlı oluyor. Fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela arkadaşınızda görünüyor. 250.000 altın, 250.000 iksir görünüyor diyelim. Onu alıyorsunuz. En sonu ne arkadaşınızdan saldırı sonu ne arkadaşınızdan iksir altını eksiliyor, ne de sizde iksir altın artıyor. Kupada da aynı şekilde arkadaşlar. Ulus kasmalardan dolayı özür dilerim. Çünkü 999 tane golem salıyorum arkadaşlar. Ölmesi de zor biliyorsunuz golemlerin. Baya güçlüler. Canları da baya bir fazla. Bu yüzden özür dilerim. Onun dışında programda ganimeti otomatik aratabiliyorsunuz. Bunda hiçbir problem çıkmıyor. Saldırdığınız ganimet size oluyor. Geliyor yani. Sizin oluyor. Evet arkadaşlar, askerlerimiz bitti. Şu an köyün talan oluşunu izleyeceğiz sadece. Evet arkadaşlar, oluyor şu an. Duvar yıkıcı da salarak destek olalım arkadaşlar bir iki tane. Kasmadan salamadım. Siz düşünün. Gerçekten çok kasıyor arkadaşlar. Sebebini de biliyorsunuz. Bu kadar golemi bir arada toplu bir şekilde görmemişsinizdir. Mümkünatı yok. Arkadaşlar, bu Sandbox Attack tamamen eğlence amaçlı. Ben de bu videoyu da eğlence amaçlı çekiyorum zaten. Gördüğünüz üzere köyü hemen talan ettiler. Daha savaşın bitmesine 2 dakika var. Bütün savunmalar talan olmuş durumda.
Arkadaşlar kusura bakmayın, burun falan çekiyorum. <coughs> Ara ara öksürmelerim var arkadaşlar. Çünkü boğazımda bir enfeksiyon var. Bir haftadır yakın bırakmadı illet. O yüzden kusuruma bakmayın. Sınavlarım olduğu için uzun bir süredir video çekemiyordum arkadaşlar. Çünkü sınıfı geçmem gerekiyordu. Allah'ın izniyle, yardımıyla geçtim arkadaşlar. Şu an sadece keyif sürerek bu köyün talan oluşunu izlemek oluyor. Ne derler ona? Mükafat, evet mükafat derler, evet. Mükafat tamamen bu oluyor arkadaşlar. Bir de kasmasa daha da zevkli olacak. Ben şu an sadece izlemekle meşgulüm. Başka bir şey yapamıyorum. Çünkü bütün askerleri her cepheden asker saldım arkadaşlar. Yani bir ordular. Resmen ordular. Bir toplulukta en az 100 tane golem görebiliyoruz yani. 9 tane de golem var en az. Hatta 950 bile diyebiliriz. Ölen golem sayısı en fazla 10'dur. O bile yoktur belki, bilmiyorum. En sonu zayiatta göreceğiz arkadaşlar. Görünüyor mu da emin değilim. Evet, görünmüyor muhtemelen. Sadece kullandığım askerler görünecek. <coughs> Affedersiniz arkadaşlar. Keşke ganimet gelse. Daha güzel olur. Çok güzel olur hatta. Sahnesinde depolarımı fullerim. Köyümü fullerim arkadaşlar. Ve bir dakika kala %100 ile tamamladık. Evet. Daha deminki olayı gördünüz mü bilmiyorum ama çok kötü bir şeyler oldu. Ekran kaydı bir rengi değişti. Evet arkadaşlar, bu da benim köyüm. Toparlayalım madenlerimizi. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.